Saul Niguez Trabzonspor için düşünülüyor. 30 yaşındaki oyuncunun bonservisi Atletico Madrid'de. Geçtiğimiz sezon Sevilla'da da kiralık olarak tamamladı. Trabzonspor başarılı orta saha transfer için yoğun çaba harcıyor. Son dönemlerinde biraz düşüş de daha fazla gözlemleniyor. Aslında istikrarlı ve iyi bir oyuncuydu. Sence Trabzonspor'un orta sahasına geldiğinde Trabzonspor'da tekrardan düzenli oynayarak bir yükseliş gösterir mi? Yoksa bu sadece bir isim transferi mi? Bu düşüş devam mı eder? Nasıl bir alternatif sence?
İlk adı geçtiğinde ya benim çok beğendiğim bir isimdi önceden ama şeyi düşünüyordum ya, son dönemde aslında adını az duyuyoruz.
Hı hı.
Çünkü işte Atletico Madrid'den Sevilla'ya geçtiğini hatırlıyorum ama Sevilla'daki dönemini hatırlamıyorum.
Hı hı.
Düşüşünün sebebi hastalığıymış. İşte bunu bilmiyordum.
Hı hı.
Bir böbreğiyle ilgili bir problemi varmış. Yani bir sakatlık da değil aslında. Darbeye bağlı bir böbrek hastalığı başlamış.
Hı hı.
Şimdi bu hastalığı devam ediyor mu? İşte ya da ne bileyim bu hastalık futbol hayatını olumsuz etkileyecek mi, etkilemeye devam edecek mi? Ya bu çok önemli bir durum. Eğer burada Trabzonspor bu garantiyi sağlık raporlarıyla birlikte aldıysa orta sahaya fark yaratacak bir isim almış olur.
Hı hı.
Benim çok beğendiğim bir oyuncu. Ya özellikle Atletico Madrid dönemlerini hatırlıyorum. Yani Atletico Madrid'de çok etkili performansları vardı.
Hı hı.
Oradan hani hafif esintiler sunsa bile Türkiye Ligi'nde çok iş yapabilecek bir isim. Ama işte bir problemi var. İşte bu sağlık problemi ya onu nasıl etkileyecek ya da etkileyecek mi? Ya bunun çok iyi analiz edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Trabzonspor mutlaka bunun üzerine düşünüyordur. Oyuncunun da bence bir futbol oynama isteği var. Yani
Hı hı. Özledi o da.
evet, yani futbolu yaşamak da istiyor. Biraz tutkusu da var. Oyuncu ne hissediyor, nasıl hissediyor kendini? Trabzonspor ne kadar bütçe ayıracak? Ya bunlara hep böyle bakmak gerekiyor. Trabzonspor eğer ucuza Saul'ü Türkiye'ye getirebiliyorsa ve verim alabilecekse bence çok mantıklı ve makul bir transfer olur.
Zaten nişan döneminde de aslında şu an ciddi ciddi yakın merceğe alınmış tek isim Saul Niguez.